Merhaba sevgili dostlar. Balıkçı kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz, enerjiniz bol olsun. Bugün sizlere çok özel bir tarihin on üç Ocak iki bin yirmi altı Salı gününün balık avı tahminini sunacağım. Bugün soğuk kışın ortasında bize neler getirecek? Bazılarımız için sürprizlerle dolu. Bazılarımız için ise sabrın sınırlarını zorlayacak bir gün olabilir. Sakın kaçırmayın çünkü bu videoda bu özel günün tüm sırlarını, hava durumundan balık davranışlarına kadar her şeyi en ince ayrıntısına kadar öğreneceksiniz. Özellikle İstanbul ve çevresi için verdiğim bilgiler genel bir rehber niteliğinde olsa da Türkiye'nin farklı bölgelerindeki deniz suyu sıcaklıkları ve balık aktivitelerini de göz önünde bulundurarak genel bir resim çizeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bugünün balıkçılık için neden özel olacağına gelirsek, hava durumu ve ay fazının ilginç bir kombinasyonu var. Gündüz güneşli ve berrak bir hava beklenirken gece hafif yağış ihtimali var. Bu değişim balıkların yemlenme düzenini etkileyebilir, onları daha temkinli hale getirebilir. Ama merak etmeyin, deneyimli bir balıkçı olarak bu duruma nasıl adapte olacağımızı da konuşacağız. Şimdi gelelim bu özel günde hedefleyebileceğimiz balık türlerine ve onlara nasıl yaklaşacağımıza. Benim tecrübelerime göre bu dönemde Marmara ve Karadeniz kıyılarında özellikle mezgit, istavrit ve levrek gibi türler aktif olabilir. Akdeniz ve Ege'de ise levrek ve çipura daha hareketli olacaktır. Mezgit, kışın sabırlı avı. Mezgit, soğuk sularda avcıların yüzünü güldüren nadir türlerden biri. on üç Ocak'ta deniz suyu sıcaklığının Marmara'da ortalama on virgül bir santigrat derece civarında olması, mezgitlerin daha derin, taşlık ve yatak bölgelere çekildiğini gösteriyor. Bu yüzden mezgiti sığ sularda değil, daha çok yirmi ila otuz metre derinliklerde aramak gerekiyor. Benim tavsiyem dip oltası kullanmanız. Yem olarak boru kurdu, karides veya küçük tavuk göğsü parçaları oldukça etkili olacaktır. Mezgitin hassas bir ağzı olduğu için küçük iğneler tercih edin ve yeminizi yavaşça hareket ettirerek dibe yakın tutmaya özen gösterin. İstavrit, sürülerin peşinde. İstavrit her mevsimin klasiklerindendir. on üç Ocak'ta istavrit sürüleri de soğuktan etkilenerek genellikle daha derin sulara, boğaz içi akıntılı bölgelere veya liman ağızlarına yakın yerlere çekilir. Sabahın ilk ışıkları ve akşamüstü istavrit için en verimli zamanlardır. Çapari bu balık için vazgeçilmez bir takım. Yemli çapari kullanarak şansınızı artırabilirsiniz. Sabırlı olun ve sürünün geçtiği doğru anı kollayın. Levrek, kıyıların kurnaz avcısı.
Levrek, özellikle Akdeniz ve Ege'nin ılıman sularında kışın da aktifliğini sürdürürken Marmara'da da iyi avlar verebilir. on üç Ocak'ta hava gündüz güneşli olacağı için levrekler kıyıya yakın sığlık bölgelerde taşlık ve kayalık yapılar etrafında yem arayışına girebilir. Benim favori taktiğim yavaş aksiyonlu silikon yemlerle veya küçük rapalalarla spin avcılığı yapmak. Yemlerinizi doğal renklerden seçin. Gri, kahverengi veya koyu mavi gibi renkler soğuk suda daha gerçekçi durur. Yemi yavaşça çekin ve ara sıra duraklayarak balığın dikkatini çekin. Şimdi gelelim genel balık avı koşullarına. Hava durumu analizi. on üç Ocak iki bin yirmi altı Salı günü İstanbul için gündüz güneşli bir hava bekleniyor. Hava sıcaklığı gündüz üç santigrat derece civarında olacak ve gece de benzer seviyelerde kalacak. Nem oranı altmış bir civarında. Rüzgar durumu hakkında kesin bir bilgi olmasa da soğuk hava genellikle yüksek basınçla ilişkilendirilir. Bu da rüzgarın çok sert olmayabileceğine işaret edebilir. Güneşin varlığı balıkların metabolizmasının biraz olsun hızlanmasına yardımcı olabilirken genel soğukluk onları daha derin ve korunaklı bölgelere itecektir. Ani bir basınç düşüşü veya yükselişi beklenmiyor, bu da balıkların çok agresif bir şekilde yemlenmeyeceği anlamına geliyor. Su sıcaklığı eğilimleri. Türkiye denizlerinde Ocak ayında su sıcaklıkları oldukça düşük seyrediyor. Marmara Denizi'nde ortalama su sıcaklığı on virgül bir derece, Ege'de on altı virgül altı derece ve Akdeniz'de on sekiz virgül sekiz derece civarında. Soğuk su balıkların metabolizmasını yavaşlatır, onları daha az hareketli ve daha az yem arayışında yapar. Bu da avcılıkta sabırlı olmayı ve yemi balığın ayağına kadar götürmeyi gerektirir. Ay fazı on üç Ocak iki bin yirmi altı azalan ay evresine denk geliyor. on Ocak'taki son dördün evresinden sonra ay yeni ay evresine doğru küçülüyor. Balıkçı inanışlarına göre azalan ay dönemleri genellikle balık aktivitesinin düşebileceği, balıkların daha temkinli olabileceği bir dönem olarak kabul edilir. Ayın Akrep burcunda olması ise bazılarına göre balıkların derinlerde kalma eğilimini artırabilir. Ancak bu bir kural değil, sadece bir eğilimdir ve doğru tekniklerle bu durumun üstesinden gelinebilir. Genel balık aktivitesi. Bu dönemde balıkların genel aktivitesi kaprisli olacaktır. Soğuk su ve azalan ayın birleşimi balıkları temkinli yapar. Bazı türler özellikle hamsi gibi Karadeniz'de bol olsa da genel olarak balıklar derinlere çekilir ve daha yavaş hareket ederler.
Bu yüzden çok hızlı bir av beklentisi içinde olmamak, aksine doğru zamanda, doğru yerde ve doğru teknikle avlanmak kritik öneme sahip. Özetle on üç Ocak iki bin yirmi altı için genel klev orta ila kaprisli olarak değerlendirilebilir. Gündüz güneşli olmasına rağmen düşük hava ve su sıcaklıkları balıkları pasif hale getirecektir. Bu durum sabır gerektiren bir balık avı deneyimi vaat ediyor. Sevgili dostlar, balıklar her zaman en sabırlı ve en bilgili avcıyı ödüllendirir. Unutmayın, önemli olan sadece balık tutmak değil, doğanın tadını çıkarmak ve denizin, gölün keyfini çıkarmaktır. Hepinize rastgele, niceleri oltanıza takılsın. Niye mi? Çünkü bugün sabırlı olan kazanacak. Videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz benim için çok değerli. Yorumlarda bugün nerede ve ne avlamayı planladığınızı veya bu tarz soğuk havalarda sizin favori tekniklerinizin neler olduğunu paylaşın. Belki de sizin ufak bir sırrınız başka bir balıkçı kardeşimize koca bir kova balık yakalatır. Hepinize bir kez daha rastgele diyorum. Kendinize iyi bakın.